Hiçbir ekran kaydı programı C S'yi görmüyor mu?
Niye?
Ne bileyim. Kaplumbağa deden kanka, o yüzden.
Kaplumbağa neden?
Ha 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 ha. Ben Yakup'la mıyım? Beyler ben videodayım şimdi, hepiniz bana bıçak atın, komik olur. yüz altmış dokuz M S'im var ama.
Momentos.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz aa, yapmayı unutmayın.
Ben baloncu. Enayi.
Ananı sikeyim, mikrofon düşüyor. Aa! Tamam. Ne oldu? Aa! Şunun asın şu.
Solda çıkma.
<laughs> Efe çok güzel düştü lan.
Ama havada
Ee, nasıl?
Şimdi sen aldırıyorsun ha.
Oha Efe. Kılcal damarlar.
Ha.
Skill mi yaptın yavşak? O kadar parayı...
Hediye geldi.
Ne, kimden geldi hediye?
İkisi de ortada.
Efe zengin ya.
Hediye geldi ama. Kendim adama yalvardım böyle saatlerce. Öyle verdi. O da o kadar pahalı bir skin bile değil bu. Hediye falan almadım.
Hay amına.
Oğlum dört lira skin niye ben <laughs> yok oğlum yüz lirasıyla dört lira skin alayım?
Salak. A W P nasıl kılcal damarlar dört lira?
Onun.
Kanka ucuz değil bu arada, pahalı o. on beş liradan fazla. Git bak amına koyayım.
Yok değil. Abart, abart on bir lira falan oğlum.
Bu pingle. Anamıza söverler.
Baksana amına koyayım, uçuyor adam.
Baran'a iki kere headshot vurdum, seksen vurmuşum oğlum.
M P beş yok, öyle bir silah yok aga.
Oğlum T P Bizon kadar boş bir silah yok bu oyunda
Nasıl yok?
<laughs> Ya.
ya.
M P beş nasıl öyle bir silah yok?
Oğlum M P beş vurmuyor ki, okşuyor ama.
bir ve bir atıyormuş gibi oynuyoruz zaten.
He, ben şefi öldürmedim. Ne bileyim.
Revolver geldi. Efe bak sana revolver nasıl kullanılıyor göstereceğim.
yüz altmış dört vurman yok.
Efe bak sana revolver nasıl kullanılıyor göstereceğim. Sıkmadı lan.
Vay, böyle kullanılıyormuş.
Oros.
Eyvallah.
<laughs>
Abi pingim çıkıyor. Vallahi pingim çıkıyor.
Mehmet seni hiç sevmiyorum ha.
Pingim çıkıyor. Ne oluyor amına?
Ölmeyecek.
Abi pingim çıkıyor. <laughs> yedi yüz kırk dört.
A.
<laughs> Abi vallahi pingim var.
A.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
A. Hı.
Aa Efe pingim, Allah çarpsın videoyu bitiririm.
Kullanıyordum bir ara.
Efe s**erim seni. Ya aga.
Ananı avradım.
Aga bu ne?
Kapadım.
Bende yok oğlum ping, sadece Baran'da var.
İçer, içeride amına koyayım adamlar NASA'dan veriyi kaçırıyorlar, normal değil mi?
Kim bu kim kim bıçağa geçti?
Efe amına koyayım, ben benim pingimden yararlandı.
Baran gel yan yana duralım.
Benim pingimden yararlandı.
Baran yan yana duralım.
Buradayım, burada arkanda amına koyayım. Benim pingimden yararlandı amına koyayım.
Ay kim?
Beni bir dinleyin.
Uçuyoruz on metre, elli metre öteden seni mi?
Yakup, Yakup pingim var Allah için. Heh tamam. Enayi ikili.
Ya oha mı Baran?
Elin yarısında benim pingim var. Speed beş yüz falan oluyorum amına. Adamlar bıçak. Aa Yakup pingim var.
Ya beyler cidden o kadar kazanmak istiyoruz
Pompalıyla headshot atmak çok zevkli.
Ananı sikeyim.
ya.
Evet.
Baksana bak şu adama bak ya.
Ne oluyor? Tamam ben bıçağım mı? Herkes mi bıçak?
Artık çete, çete savaşına dönecek. Lan ar-
Aa, Baran.
Lan Efe seni kaç kere bıçakladım ben. Ben Mehmet'i
Mal adam.
Kanka o bendim bu arada.
bıçaklamışım. seksen sekiz vurmuşum ya.
Tamam biraz farklılık.
Başlat, yeniden başlat.
Abi ben o kadar bir seviye öndeyim ya.
Lan botu at.
Bot.
Ha, bot, bot yok, bot yok.
Bot yok.
Aa.
<laughs> Yakup.
Şey değil mi? Çok güzel at. Aa.
Ya.
Aa.
Buraları koyacağım işte, gördün mü? Good skills. Hoppa.
Ya s**eceğim adamı tarıyorum ya.
Aa.
A W P ile mi tarıyorsun hocam?
E, Scar. Scar var oğlum bende.
<laughs>
Oha bu arada ya. Kapat şunu ya.
Aa.
Oğlum Baran'a altmış dört vuruyorum, sonra altmış üç vuruyorum.
Can şey veriyor ya, onu basıyorum.
<laughs> Ne oldu Mehmet?
Aha! Mehmet bıçak yedi.
Sustun.
Ananı s**eyim Mehmet.
Efe falan ne bileyim.
Efe'ye de vuruyorum ki. Seni ayrı, Efe'yi ayrı sıkıyorum.
Çünkü.
Allah. Aa beyler, Vala'ya kaçıp sizi kışkırtayım, nasıl fikir? O kadar
O şey Mehmet ama.
Aynen biz de görmüyoruz.
ha o kadar modası geçmiş bir içerik ki yani, öyle böyle değil. Ananı s**eyim, ne oluyor? Ha, ne oluyor? <laughs> Arada o kadar arada kaldım ki.
Bıçaklar sefer.
Allah için su tabancasıyla savaş oyunu oynuyoruz ya.
Boncuk.
Gerçekten bunlar böyle değil biliyorsun değil mi?
Ya.
Ya gerçekten Glock'la sana bir vursalar <laughs> Allah'ını görürsün.
Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
<laughs> Ya bir siktir git ya.
Vurma vurma vurma.
Çaldın kili.
Ağlamayacaksın.
Aa.
<laughs>
Benim evladım.
Allah'ıma şükür bugün de başkanım ya. Bak. Çift beretta nasıl oynanır? Niye her videoda ben eğitici bir şeyler çekiyorum ama?
Kolaysınız beyler.
Aynen kardeş.
Böyle oynanıyor. Jitter click atıyorsunuz.
Ananı sikim kaç.
Ananı sikeyim, bu ne?
Çok güzel top. Mermi bitmiyor mu hocam? Oha.
<laughs>
Empati.
Beni.
Ah siktir.
Ay hiç aklıma gelmez direkt vururum.
Pingim çıkıyor. Beyler. Yapmayın. Aa Efe çalıyorsun. Niye herkes çalıyor ama?
Takım oyunu.
Bıçaklamadığın için teşekkür etmen lazım.
Ayda yine ping çıkıyor lan.
Doğru bu.
Hadi korkma. Oğlum sen adam değilsin.
Gel lan. Gel lan gel.
Baran ne oldu?
Lan lan lan. Lan ne oluyor?
Salak.
Efe, Efe sen adam, sen adam değilsin bu arada.
Mehmet'in ölü
Altın bıçağa geçmişim Mehmet diyor gel bıçak.
Mehmet'in ölüsü bir uçuşu var.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Bak.
Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor?
Yo Yakup değil.
Ben bıçağım.
Yo Baran değil, Baran değil oğlum.
Yakup gel, beni koruman lazım.
Sen neredesin? Ha gel ben de bıçağım oğlum.
Aga ben burada ne oluyor ya?
<laughs>
Pingime baksanıza.
Aga tam
Aga benim hala pingim var ya.
Tamam. Oyun yeniden başlasana.
Benim de pingim var bu arada Baran.
Aga senin yüz seksen, benim dokuz yüz otuz ama.
Reddit aga.
Oha havada vurdum.
Ha bıçağı yavaş çek. <laughs> Hızlı çeken mi var?
Baran helal. Galil'li adam harikalar yaratıyor.
Annene.
En sevmediğim silah.
Oha Baran.
Ciğerimi söktün.
Kapat şunu ya.
Ya Yakup.
Ya kapat şunu ya.
Efe harbi kolsuzsun ha.
Ben öyle yapıyorum. Ah Baran ya kapat şunu ya.
Efe bundan önceki yer benim pingimden yararlanarak bana şey yaptı. <laughs> Çok yanlış bir cümle. Ne yapıyorsun lan Mehmet? Ananı kim öldüremedim.
Yakup.
Ses.
Ha geldi.
Beni hangi bıçakladı? Gel, gel bıçaklayacağım. Vallahi bıçaklayacağım. Yoksa çıkacağım. Vallahi
Ama Efe sen de bundan önceki oyunda benim pingimden dolayı bıçaklamıştın yararlanıp.
ağlamayacağım.
Oha Oha Yakup, bunu videoda görmen lazımdı.
Yeter artık ya.
Ne yapıyorsun lan? Ya şarjörüm yokmuş.
Mehmet vur şuna bir tane.
Ananı s**eyim, araya aldınız yine ya. Pepe Bizon kullanan salak çocukları. Ananı s**eyim, yine ping geliyor ya.